Gerekirse günlerce burada nöbet tutarım. Gene de alırım o saati. Efendim Adalet ablacığım.
Aynur. Heh. Kızım yemeğe gelmiyor musun? Hazırladım sofrayı. İşin mi uzadı yoksa?
Evet Adalet ablacığım, işim uzadı. Bir arkadaşıma yardım etmem gerekti de. E, bu gece onda kalacağım. E, evi de biraz uzakta.
Kimmiş o arkadaşın, tanıyor muyum ben?
Yok Adalet ablacığım, sen tanımazsın. Hiç bahsetmedim sana. Sen beni merak etme.
Tamam kızım. Ama dikkatli ol bak. Aklım kalır sonra.
Yok yok ablacığım, kalmasın aklın. Kusura bakma, bu gece de seni yalnız bıraktım. Hadi sen yemeğini ye. Afiyet olsun. O mu yoksa? Eve doğru geliyor galiba. O. Vallahi de o, billahi de o. Ee, polis falan yok mu etrafta? Gözlem yapmıyorlar mı ya? İş başa düştü Aynur. Bunu Sinan Bey için yapmak zorundasın. Korkma Aynur. Güçlüsün sen. Hiçbir şey yapamaz o adam sana.
O saat kardeşimin hatırasıydı. Maddi bir karşılığı yok.
Vazgeçmek yok. Ay. Ölmedi inşallah. Ya öldüyse? Heh, yaşıyor. İnşallah doğru kişidir.
Haydar Gürbüzoğlu. Heh, doğru kişi. Alo Sinan Bey. Sinan Bey, hırsızı yakaladım. Size saatinizi geri getireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.